Evet, kırk dördüncü soruyla devam ediyoruz. Ardışık beş pozitif tam sayı toplamını biçiminde yazılabilen bir sayıya beşli sayı deniliyor. Buna göre iki basamaklı kaç tane beşli sayı vardır? Önce ifadeyi anlamaya çalışalım. Ardışık beş pozitif tam sayının toplamı biçiminde yazılabilen sayıya beşli sayı deniyor. Yani mesela pozitif tam sayı dediğine göre bir, iki, üç, dört, beş. Bunları ardışık sayı, pozitif sayı, tam sayı toplamına beşli sayı deniyormuş. Buna göre iki basamaklı kaç tane beşli sayı vardır diyor soru. Ee, zor gibi görünen bir soru. Şimdi kolay olduğunu beraberce görelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Ardışık beş pozitif tam sayı yazdık, topladık. on beş. on beş ne oldu? Bir beşli sayı oldu böylece. <clears throat> Burada şimdi devam ediyoruz. Yine ardışık olma kuralını unutmuyoruz. iki, üç, dört, beş, altı dersek beşi çıkardık. Yerine altı koyduk. Yani bir arttırmış olduk. biri çıkarmıştık gibi topladığımız zaman on, yirmi oluyor. Demek ki böyle devam edersek ne olacak? yirmi beş, otuz, otuz beş diye devam edecek ve nereye kadar? doksan beşe kadar. Biliyoruz ki beşli sayı sisteminde toplamda yirmi tane sayımız var. yüze kadar. yüz bölü beşten ulaşıyoruz bu bilgiye biz. yüz bölü beşten yirmi yapıyor. sıfır, beş ve on. Şurada on beş ile başlamak zorunda olduğumuz için buradaki sayılar bu üçü geçerli değil. doksan beşe kadar on yedi tane sayı olduğunu böylece anlamış oluyoruz. yirmiden üç tane sayı çıkararak.